Hı.
Herkes birbirini bekliyor.
Vallahi
Ben size gitti diye sıkmadım. Kim sıktı lan?
ben attım.
Ben de sen abi o zaman.
Ha gel.
Bir tane mi kaldı?
Ha. Üstüne bas.
Kıskançlığından asılır mı? Sıkma yapar mı?
Yok yok, bunda öyle bir şey yok.
Hector.
Ha şey yapabilir mi? Yapabilir. Ağzına yanaştım, kavga çıkartıyor gene. Kuşu bırakıveriyor, dönüyor dalaşmaya amına koydum.
Hector.
Kuş çok dağınık ya.
Aynen. Güzel ama. Bak ferma yaptı. <laughs>
Gel.
Gel oğlum. Gel. Aferin Hector'a gel.
Her şey kayıt altında. Hadi bakalım.
Şuna basıyorum, güzel mi kalkıyor?
Ha? Başarılı.
Hay. Hay.